Günaydın, günaydın, günaydın. Uzun bir aradan sonra yine sizinleyim ve kaktüslerle birlikteyim. Kokular benim, güzellikler sizin olsun. O kadar çok müthiş kokuyorlar ki kokusunu da yansıtmayı çok çok isterdim. Ama maalesef bu triko ilk defa açıyor ve uzun yollardan geldi bana. Deniz aşırı derler ya, deniz aşırı yerlerden getirdim. Yani Kıbrıs'tan. Müthiş bir renk. Ayrılamıyorum yanından. Sabahtan beri seyredip duruyorum. Bakar mısınız? Bir tane daha var triko. Daha önce açmıştı. Şimdi tomurcukta yine çok güzel tomurcukları var. Onu da göstereyim. Harika tomurcukları var. Şimdi trikoları ben ayrı koymuşum burada. Çünkü sabah güneşini görsünler istiyorum. Ve biraz da yer kalmadığı için buraya tıkıştırdım. Şu güzelliklere bakar mısınız? Bu da yeni triko. Köklü ama şimdilik buna diktim. Saksısızlıktan ya da yersizlikten değil, burada kökünü görebilmem için, şeffaf olduğu için kökünü görmek istiyorum. Ve bu tarafa eğik olduğu için güneşe doğru koydum. Bu tarafa eğilir. İnşallah. Evet, dayanamıyorum bu güzelliklere. Bakar mısınız? Şimdi bu Hildventiara mı ne diyorlar? Ben çeviremiyorum ya arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu çoktandır tomurcukta ama açmadı. Bugün vitaminli su vereceğim. Belki yakında açar. Çok güzel bir rengi var bunun. Pembe. Koyu bir pembe. Şimdi büyük sürprize hazır olun. Evet. Sabah güzelleri. Şu yoğunluğa bakar mısınız? Ve dün bu, dün bu açmıştı ama ben yoktum. Göremedim bu güzelliği. Aile resmini attı. Şunlara bakar mısınız? Şimdi sabah güneşi vurduğu için çok da güzel görünüyorlar. Allah'ım Allah'ım. En yoğunlarını gösterdim. Bakar mısınız?
Bu da o devrilmiş, bu görmemişim. Yani daha doğrusu eğilmiş, düşmek üzere. Fark etmemişim. Bu da pembe pembe. Şunun güzelliğine bakın ya. Ben kaktüsleri niye bu kadar çok seviyorum? Aslında ben bunu getirmeyecektim. O kadar bunları toplarken o kadar kötüydüm ki büyük olduğu için orada bırakmak istedim damda. Eşim izin vermedi. Kendisi getirdi, iki getirmiş. Bakar mısınız? Şu güzelliğe. Evet. Burada da var. Ebruli. Ebruli'yi yakından göstereyim. Ve bunları. Şuradan acaba göstersem görünür mü? Neyse. Şimdi mevsimine göre renk farklılığı oluyor arkadaşlar. Bunlar soğuklarda daha da koyu görünecekler. Ama bu yoğunluğa bakın ya. Çok güzel. Artık polenlemek istemiyorum her hepsini. Bazı seçtiğim türleri tozlamak istiyorum ki arıları çekmiş bile ama müthiş bir koku var. Arılara bakar mısınız? Nereden geliyorlar bilmiyorum ama buna bayıldım. Rengine bayıldım. Ve burada da var. Müthiş renkli kaktüslerim. Bu daha açmadı. Bugün yarın açar. Bunu tozlamak istedim. Bir türlü tutturamadım. Çok güzel bir rengi var. Çok susamışlar. Kaç gündür burada yokum. Beş gün oldu buraya gelmeyeli. Bu kadar yoğun açacaklarını hiç tahmin etmemiştim. Köyü çok sevdiler arkadaş. Şimdi o kadar tehlikeli bir yerde yürüyorum ki bakar mısınız?
Buradan heyecandan ayağımı boşluğa atarsam var ya. <laughs> Burada da kimse yok şu an. Devrilirim. Ve sarılar. Sarılar, içi sarı dışı pembe olanlar. Buna bayılıyorum ben. Çok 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 güzel bir kokusu var. Ve çiçeği de kocaman. Bakar mısınız? Keşke birkaç gün sürse çiçeklenmesi ama çok çabuk bitiyorlar maalesef. Dün açan buydu. Bebişi de bu. Bu renk. İçi sarı, dışı pembe. Bu daha yoğun bir sarı içi. Dışı daha yoğun renkleri var. Şimdi sağlam sağlam ineyim de düşmeyin bari. Şöyle. Şimdi hayırlısıyla <laughs> oradan indim. Bu tarafa geldim. Ve bunları göstermek istedim. Bunların satışı var arkadaşlar. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Ee, türüne göre fiyatı değişiyor. Oradan daha rahat konuşuruz. Ve bu da sarı. Şimdi tohumdan yetiştirdiklerim de var. İlk defa açanlar. Onları da şimdi göstereceğim. Bazıları anacın aynısı çıkmış. Birkaç tanesi hibrit olmuş. Bu da hem e, Ekinopsis'e başka uzun kaktüslerden birine tozladım. Birkaç tanesi uzun boylu çıkmış gördüğünüz gibi. Bakalım ne renk açacaklar. Kime kısmet olur ben de bilmiyorum. Ama tavsiye ederim. Çünkü biliyorsunuz benim kaktüslerim harika. Evet, buradan da gösterelim. Bakın. İçi pembe, dışı açık.
Ve bu da pembemiz. Çok güzel. Tam rengini yansıtıyor. Şimdi sabah çekmek istediğim videoyu sabah video açarsam daha güzel olur diye düşündüm. Ki doğru düşünmüşüm. Sanırım buyla Hildwentiera bu aynı olması lazım. Çünkü çiçek yapısı hemen hemen aynı. Daha tomurcukta olanlar da var. Ve aşık olduğum, iyi ki aldım, iyi ki aldım dediğim triko. Trikolar kalın gövdeli oluyor arkadaşlar. Şöyle çok kalın gövdeli oluyor. Ve çiçekleri çok iridir, büyüktür. Şimdi bu normal. Daha iri çiçekli olanlar da var. Daha büyük olanlar da var. Onları getirtmeye çalışıyorum. İnşallah getirtebilirim. Şimdi tam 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 rengini yansıtıyor. Sabahleyin Akın Bey'e mesaj attım. Teşekkür ettim. Beni bu güzelliklerle tanıştırdığı için, sahiplendirdiği için. Akın Hocam çok çok teşekkür ederim. Sayenizde bu güzellikleri edindim. Bu da açacak ama yarın artık. Yarın burada olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum ama artık kısmet diyelim. Bunlar da yarın açacak. Bunları mamaçitayla, bu tohumları mamaçitayla şu. Bir de e, pembe kırmızı trikoyla tozladım. Çok değişik bir şey çıkacak eminim bundan. Bunları satar mıyım, çimlendirir miyim bilmiyorum ama çünkü çok ilginç renkler çıkacak eminim bundan. Triko bu. E, pardon, mamaçita bu. Bunu da tozladım ama beş tane vardı, altı tane vardı çiçeği. Sadece iki tanesini tutturabildim. Bunları tohumlamak çok zor mamaçitayı ama tutturdum. Kırmızı trikoyla yaptım bunu. Eminim çok güzel olacak. Çok güzel renkler çıkacak. Evet. Bu da somon rengi al, diye almıştım ve gerçekten de tam istediğim renk çıktı. Çok da güzel.
Bu da triko yavruları var şu an. Üç tane yavrusu vardı. Birini aldım, aşıya çektim. İki tanesini bıraktım. Dedim böyle kocaman kocaman olsunlar. Bugün vitaminli su vermem lazım hepsine çünkü susamışlar. Bayağı susamışlar. Akşam da ilaçlama yapılacak. Şimdi ben tek başıma olsam daha önce de söylemiştim. Hiçbir şekilde beceremezdim. Eşim sağ olsun çok yardımcı oluyor. Genelde kendisi e, ilaçlama konusunda benden çok çok daha deneyimli ki ben hiçbir şey bilmiyorum. Şu bahçeye getirdiği ilaçları, zehirleri, zehir diyeceğim başka çare yok çünkü, çiçeklere atıyor. Ay bayılıyorum buna. Daha tam açmamışlar. Tam açmadan yakalamak istedim. Çünkü erken geldim bugün. Saat altıda falan geldim. Bugün de cuma arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Bol çiçekleriniz olsun inşallah. Ben e, ötekilerine gideyim. Bu da tohumdan yetişme. Çok koyu bir renk çıkacak herhalde. Çiçek sapından belli. Bu zaten belliydi. Kırmızı açmıştı ama çok kan rengi bir kırmızı. Çok çok hoş. Bunu kaçırdım. Burada değildim. İşte bazen böyle oluyor. Burada olmadığım için renkleri kaçırıyorum arkadaşlar. Bunlar da açmadı. Bunların hepsi tohumdan yetişme. Ne renk açacaklarını bilmiyorum. Sürpriz. Bazen hibrit çıkıyor. Bazen de anacın aynısı çıkıyor. Ya da koyusu veya biraz açığı çıkıyor. Şimdi bunlar klasik Oksana. Bir arkadaş vermişti. Atmaya kıyamadım. Şöyle. Klasik Oksana bunlar. Bu da pembe. Bu da pembe. Şeker pembesi. Ben daha önceden e, şeyde to, e, tohumdan diyorum. Aklım gitti ya. <laughs> Yavrudan yetiştirdim böyle. Kenardan yavru aldım. Böyle yetiştirdim ve harika bir ikili. Bakar mısınız?
Turuncu ve pembe. Ee, az önce gösterdiğim şu. Şu bundan. Ve daha değişik bir sarı. Değişik sarı sarı türler. Bu da aynısı. Kedimiz arabaların sesini duyunca çok korkuyor. Çünkü bir ay önce araba çarpmıştı. Arkamdan ne koşuyor diye baktım, kedimiz. Pamuk gel. Gel. Pamuk gel yanıma. Bu da klasik oksan olması lazım. Değişik bir renk. Gel. Pamuk korkma gel. Gel. Gel yanıma. Ne oldu, ne oldu? Arabadan mı korktun? Arabadan mı korktun sen? Arabadan mı korktun? Bu kadar koşuyordun. Korkma bebeğim, korkma, korkma. Burada çok kötü bir yarası vardı. Şurada. Eşim tedavi etti onu. Veterinerden ilaç getirdi. Hala yara duruyor. Oy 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 oy. Hadi. Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Tamam. Ve tohumdan yetişme olanlar. Değişik bir pembe çıktı. Efendim. <laughs> Tamam tamam. Başka gün severim seni. Başka zaman severim. Şu an işim var. Şu an işim var. Şu an işim var. Tamam. Hadi. Bu da ilk defa açacak tohumdan yetişme. Hadi bakalım inşallah. Bu anacın aynısı çıkmış, Ebruli. Biraz daha açık. Bu da sarı. Bakalım. Ne renkler açacak. Bunları çok çok merak ediyorum. Yarın açarlar herhalde. Hadi gel. Gel Pamuk. Hadi sukulentlere gidelim gel. Evet. Otları ne kadar temizlesem yine çıkıyor. Dikenli oldukları için elimi dibe batıramıyorum. Maşayla almaya çalışıyorum. Alınmıyor. Neyse. Şimdi bu beyaz açıyor arkadaşlar. Evet. Bu otu temizleyelim. Bu beyaz açıyor. Bundan bayağı var bende. Ay.
Gel. Sukulentlere gidelim, gel. Sukulentlerle devam. Loella mı bu? Loella mı diyorlar maşallah, kocaman oldu. Ay, üzerine basmayayım seni. Yatma burada. İstemeden üzerine basarsam kötü olur. Evet. Bunlar anaç lavleroslarım. Ama o kadar çok susamışlar ki. Çoktandır gelmedim buraya. Bu da kırmızı ejder meyvesi. Hediye gelmişti bana. Mamachita'yı geçen sene kestim. Hala onu köklendirmekle uğraşıyorum. Ve tekrar böyle güzeller geçidi. Şimdi bunun da çiçeğini çok merak ediyorum. Geldiğinde çürümüştü dipten. Kestim. Başka bir çiçeğin üzerine, başka bir kaktüsün üzerine aşı yaptım. Kurtardım onu. Bu da böyle. Ama çok susamışlar. Bu açtı bende. Arılar ziyaret etmiş ve tohumlama yapmışlar. Bu da yeni açacak. Çünkü geçen sene bayağı abarttım. Çok şey aldım. Bu sene beni sevindirdiler. Of. Oy. Battı, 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 battı. Bu da sarı. Çok güzel bir sarı. Şöyle. Ve sukulentlerim. İlla sevilmek istiyor. İlla beni görünce böyle yatar. Alıştırmışım onu. <laughs> Ay, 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 ay. Hadi gel. Evet. Az önce önüme ilginç bir video geldi. Hmm. Bunların üzerine herhalde aşı yapmışlar. Sukulentlerden aşı yapmışlar. Rengarenk çıkmış. Artık onlar mı rengarenk? Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama denemek istiyorum. Çünkü bende bunlardan var. Dipten keserim. Evet evet bunlara. Çünkü yaprakları aynısı.
Tozlama yapacağım demiştim bu sukulentlere, çiçeklerine. Ben yapamadım. Çünkü sürekli burada olmadığım için yapamıyorum. Şuna bakar mısınız? Kocaman kocaman oldu. Artık satışı yavaşlattım diye mecburen. Şunlara bakar mısınız? Tarla olmuşlar. Bildiğim tarla. Yavaşlatmak zorunda kaldım. Çünkü burada sürekli olmadığım için anlatmaya çalışıyorum. Derdimi anlayın diye bazıları benden istiyor. Ve gününde gelemiyorum. İşte beş gün önce bir e, müşteriyle yazıştım. Beş gün oldu. Ben hala ancak bugün gelebildim. Ne yapayım? Yine Allah'a şükür. İnşallah arkadaşlar günün birinde eskisi gibi damdan size yayın yaparım. Çiçeklerimi gösteririm. Ama inanın olsa bile gitmek istemiyorum. Her tarafı toz batmış. Komşu yok, kimse yok. Mahalle terk edilmiş. Gitmek istemiyorum oraya. Ama hani mecbur kalırsam, başka çare yoksa gitmek zorundayım. İnşallah kısmet olur diyelim, eskisi gibi güzel videolar çeker gönderirim. Güzel videolar çeker yayınlarım size. <laughs> Yine mi sen? Yine mi sen? Yine mi sen? Hadi bu tarafa gidelim. Evet. Koca koca saksılar, koca koca, oy, koca koca çiçekler. İyi ki bunlardan çok var bende. Keseceğim dediğim gibi. Bakalım deneme yapacağım. Deneme yapmayı çok severim ben. Şunlara bakar mısınız? Tarla gibi olmuş. Bildiğiniz tarla. Çok çabuk büyüyorlar burada köyde. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.